Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere slayt nasıl yapılır sorusuna kısa cevap vermeye çalışacağım. E, işlemlerimiz oldukça basit. Birazdan göstereceğim yöntemle e, hemen hemen herkes rahatlıkla slayt yapabilecek bilgiye sahip olacak. E, hazırsanız başlayalım. E, ilk olarak yapmamız gereken arkadaşlar slayt uygulamasını açmak. Bunun için hemen hemen her bilgisayarda bulunan PowerPoint uygulamasını açacağız. Hemen e, masa üstündeyken sağ tıklıyorum ve buradan yeni. Ardından hemen şurada bulunan e, Microsoft PowerPoint sunusunu açıyorum. E, bunu yaptıktan sonra bir de bir notepad açalım. E, bu özellikle yazı kopyalamada işimize yarıyor. Ben genellikle bu şekilde yapıyorum. Hemen tekrar sağ tıklıyorum. Buradan yeni. Ardından şu metin belgesi, bakın bunu seçiyorum. İşlemimiz tamam. Slide programımız bu. E, slide'ı bununla oynatacağız. Metin belgemiz de bu arkadaşlar. Bu kopyalama işlemlerinde dediğim gibi ben bunu kullanıyorum. Tabi isterseniz bunu kullanmayabilirsiniz. E, elimde dört tane de e, resim bulunuyor. Daha doğrusu beş tane resim bulunuyor. E, bir tane müzik ve bir tane e, video bulunuyor. Ben bunları e, Google ortamından hazır olarak indirdim. E, örnek olması açısından e, Sagopa Kajmer kimdir şeklinde bir e, slide hazırlayacağım. Tabii bu bir matematik, fizik, biyoloji veya işte hayat bilgisi, edebiyat herhangi bir alanda bir slide olabilir. E, hızlı olması açısından ben e, Sagopa Kajmer'in biyografisini e, koyacağım. E, şimdi hemen e, açalım şu şekilde, mesela PowerPoint'imizi çift tıklayarak açtık. İlk gelen sayfa bu. Burayı tıkladığımızda arkadaşlar ilk slaytı eklemek için tıklayın dediğinde e, slaytı hazırlamaya başlamış oluyoruz. Şurada slaytın küçültülmüş e, hali bulunuyor. Hemen sağda da normal hali bulunuyor. Değişiklikleri buranın üzerinden e, yapıyoruz. E, şuradaki yazılar görünmeyen yazılar. Yani slaytı oynattığınız zaman görünmüyor. Buraya başlık eklemek için kullanıyorsunuz. Şurada alt başlık eklemek için. Tabi isterseniz bunları hiç kullanmayabilirsiniz. Yani şunun üstüne tıklayıp bakın şuradan hemen e, artı çıktığında tıklayıp delete tuşuna basarak bunları silebilirsiniz. Veya bunları da kullanabilirsiniz. Çok da önemli değil. E, slaytları çoğaltmak için yani kaç tane slayt yapacaksanız isterseniz slayt ortasında sonradan veya işte istediğiniz zaman slaytları çoğaltabilirsiniz. Buranın üstünü sağ tıklayıp şu, mesela şu yeni slide dediğinizde slide çoğaltılmış oluyor. Her e, yeni slide dediğinizde alta bir yeni slide indirilmiş oluyor. Mesela kaç tane slide yapacağız? İşte diyelim altı sayfa olacak. Şu şekilde mesela altı sayfalık slide'ı buraya yapmış olduk. Hemen şu köşelerden tutup büyütebileceğiniz gibi burayı küçültebiliyorsunuz. Böyle bir kullanımı bulunuyor. E, ekle kısmından işte resim, e, müzik, video, işte metin vesaire ıvır zıvır buradan ekleme işlemlerini buradan yapıyorsunuz. Tasarım kısmında e, genel tasarım şablonları yer alıyor. Geçişlerde e, bu ta, e, hazırladığınız slide, slide sayfaları arasındaki geçişleri buradan yapıyorsunuz. Animasyonlar var. Animasyonlar e, metinler için kullanılıyor. Yani metinler e, slayta oynatıldığı zaman nasıl e, tepki verecek ya da nasıl, nasıl görünecek şeklinde buradan ayarlıyorsunuz. E, ve e, bu kısımlar arkadaşlar işe yaramıyor. Yani şu slide gösterisi, gözden geçir, görünüm, yardım vesaire. Bunlar çok işe yaramayan kısımlar. Biraz daha profesyonellerin uğraştığı kısımlar olduğunu belirteyim. E, şimdi ilk olarak mesela buraya Sagopa Kajmer kimdir yazacağız. E, buradaki kısmı silmiştik dikkat ederseniz. Ekle kısmından mesela metin ekleyeceğiz. Nerede metin kutusu? Burada bakın ekle. Buradan metin kutusu ve tıklıyorum. Şurayı seçiyorum. Farenin sol kliğini basılı tutuyorum. Bu şekilde mesela buraya hemen metin kutusu geldi. Buraya Sagopa Kajmer kimdir?
Şeklinde yazdık. Soru işaretimizi koyduk. İki yana yaslamak için bakın şuraları kullanıyoruz. Sola yaslama, iki, e, orta yaslama, sağa ve iki yana yaslama kısımları buralar. Şu ortaya tıklıyorum. Ortada dursun. Şuradan şu şekilde ortalatabilirim. Büyüklüklerini biliyorsunuz. Word'den aşinasınızdır. Şuradan daha büyütebilirsiniz. Şöyle mesela. Şuradan da e, değiştirebilirsiniz. Beğendiğiniz bir e, font varsa seçebilirsiniz. Ben Century Gothic'i çok seviyorum. Mesela şunu seçtim. Şu şekilde mesela e, kalınlaştırabilirsiniz. İtalik şuradan hemen kalın, italik, altı çizili vesaire, üstü çizili kendiniz seçebilirsiniz. E, şöyle sadece kalın olsun şu şekilde. Bu şekilde olacak. Şimdi ikinci slayta geçiyorum. Bakın şuradan. İkinci slayta geçtim. Ee, neye ekleyeceğim? Google'dan ben bir Wikipedia'dan e, biyografisini açmıştım. Bakın şunun tamamını kopyalıyorum. Normalde şu şekilde yapabiliriz. Şunu seçip attığımız zaman şu şekilde kopyalayıp, şimdi bunu göstereceğim. Kopyaladık. Ardından hemen şuraya mesela yapıştıralım. Şu şekilde mesela. Bakın şunlarla geliyor. Bunlar biraz kaldırmak biraz böyle hani can sıktığı için tekrar geri geliyorum. Bakın şuradan da geri yapabilirsiniz. Şuradan C T R L Z'ye de basabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle mesela şey açalım. Yeni metin belgemizi açalım. Buraya mesela sağ tıklayıp yapıştırıyorum bak şu şekilde. Ya da hazırladığınız tüm kısımlar mesela şunların tamamını mesela şöyle seçelim. Kopyalayalım. Simge durmak küçülelim. Burayı silelim. Şöyle mesela C T R L V diyerek yapıştıralım. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Sağ tıklayıp yapıştır diyebilirsiniz. Şimdi burayı kopyaladık şurayı. Sağ tıkladım, kopyaladım. Şimdi nereye geleceğim? Tekrar slaytımıza geri gelelim. Buraya yapıştıracağım. Tamamını silelim. Sağ tıkladım. Şuraya yapıştırdım. Bak şu yapıştırma seçeneği ya da C T R L V de oluyor. C T R L V'ye basınca yapıştırıyorsunuz. Şu şekilde yapıştırmış olduk. İsterseniz burayı şu şekilde tıklayıp silebilirsiniz. Şimdi burayı biraz küçültelim. Şöyle mesela. Evet, güzel oldu. Ardından ne yapalım mesela? Beğendiğimiz karakteri, daha doğrusu fontu seçtik. Bu şekilde oldu. Yalnız işte dediğim gibi bir de şöyle bir şey var. Bu yansıttığınız yerin duvarın büyüklüğü de önemli. O yüzden eğer sınıfta vesaire gösteri yapacaksanız büyüklüklerine dikkat edin. Biraz daha büyük olsun. Mesela işte yirmi sekiz, otuz iki vesaire olsun. Çünkü okun çok küçük olursa mesela şöyle on iki falan olursa diyelim. Şöyle seçelim. on iki olursa mesela okunmayacaktır. O yüzden büyük olmasına dikkat edin. Yani sınıfta vesaire sunum yaptığınız yerde herkesin böyle okuyabileceği düzeyde olsun. Çünkü uzağı göremeyenler olacak, işte yakını göremeyenler olacak vesaire. Biraz da büyük olmasına dikkat edin. Mesela şu yeterli bir büyüklük. Şu şekilde yaptık. Şöyle. Şimdi bunun yanına bir resim ekleyeceğiz. İsterseniz ekle kısmından bakın ekle, resimler, bu cihaz, masaüstü. Buradan bir resim ekleyebilirsiniz. Mesela şunu seçtim, ekleyebilirsiniz. Veya geri geliyorum. Tekrar şuradan resmimizi bulduk. Slaytımıza geldik. Sürükle bırak mantığıyla da buraya taşıyıp bırakabilirsiniz. İkisi de aynı yöntem. Şöyle mesela büyütebilirsiniz. Şu şekilde. Ya da kırpabilirsiniz. Kırpmayı nasıl yapacaksınız? Burayı çift tıkladım. Bak şurada kırp seçeneği var. Kırp tıkladım. Ardından şu siyah kısımları bakın sağa sola doğru çekiyorum. Kendime göre Kırpacağım bak şu şekilde. Evet. Yeterli mi? Yeterli. Tıklıyorum boşluğa. Bakın şu şekilde kırpmış olduk. Şu şekilde. Evet. İsterseniz tabii resimle ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. Mesela tasarımını beğenmezseniz işte arka planı kaldır diyebilirsiniz. Veya C T R L Z yapıyorum. Düzeltmelerden şöyle beğendiğiniz bir düzeltme yapabilirsiniz. Veya renklerden şöyle mesela bir renk seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hayal dünyanızla ilgili bir şey. Şöyle mesela yapalım. Şöyle. Artistik efektler var. Bunları seçebilirsiniz. Vesaire vesaire. Resimleri sıkıştırabilir. Resmi değiştirebilir. Bunu beğenmezseniz. Şurada da mesela şeyler. Bakın şu üst kısımda da şöyle. Bunları da kullanabilirsiniz. Bakın şöyle. Değişik değişik kısımlar mesela. Şöyle. Bu gayet güzel oldu. Evet. Şöyle mesela yapabilirsiniz. Resim kenarlarını değiştirebilirsiniz. Şu etrafındaki kenar şu oluyor. Bakın. Renklerden kenarlarını değiştirebilirsiniz. Veya efekt koyabilirsiniz. Mesela gölge efekti vesaire. İşte yansıma efektleri. Bakın alt kısmına yansımayı gördünüz. Şu şekilde mesela koyabilirsiniz. Bunları mesela şunları biraz daha kalınlaştırabiliriz. Şu yazıları. Nereye tıklarsanız orayla ilgili işlem yapıyorsunuz. Mesela buraya tıkladım. İşte burayı italik, altı çizili vesaire yapabilirsiniz şu şekilde. Bunu mesela rengi şu an e, ne renk? Siyah mesela. Biraz daha mesela şu şekilde yapabilirsiniz. Tamam. Devam ediyorum. E, ikinci slaytımıza geçtik. Buraya ne ekleyeceğiz? Hemen açalım. Şunu ekleyelim. Ardından kopyala diyelim. Buraya geldik. Şöyle silelim. Dedim ki bunları silip de yapabilirsiniz. Şu şekilde silelim. Ekle kısmından metin kutusu ekleyelim. Nereye ekleyeceğiz? Şuraya ekleyeceğiz. Ya da C T R L Z'ye basıyorum. Giriyorum. Tekrar ekle diyorum. Ee, metin kutusu şuraya mesela ekleyeceğiz. Şöyle. Değiştirebilirsiniz. Yani yaptıktan sonra değiştirebilirsiniz. Fark etmiyor. C T R L V'ye basıyorum. Bu şekilde geldi. Ardından burayı tıkladım. Şurayı. Buradan fontu seçelim. Büyüklüğü seçelim. Şöyle mesela iki yana yasla diyelim. Kendiniz şöyle mesela iki yana yasladık. Resim ekleyelim. Mesela şunu ekleyelim. Evet. Şunu ekledik mesela. Tamam. Şimdi şöyle bir şey daha var. Ee, onu da açıklayayım. Ee, mesela resmin üzerine de getirebilirsiniz. Yani şöyle mesela biraz da büyütelim. Şöyle. Resmi mesela arka plana götürebilirsiniz ya da yazıyı arka plana. Bu tamamen size kalmış. Şöyle yaptık. Resmi ön plana getirmek için ne yapacağız? Bu resmi arka plana götüreceğiz. Bunun üzerine tıklıyorum. Ee, en arkaya gönder diyorum. Şöyle. Şöyle tıklayabilirsiniz. Şöyle bir resmi en arkaya göndermiş oldu. Şu anda tam görünmüyor galiba ama e, bizim yazı ön planda şu anda. Hatta şu resmi değil de başka bir resim diyelim. En azından daha anlaşılır olur. Şunu mesela seçtim. Şöyle mesela yapalım. Şöyle. Evet, güzel oldu.
Şunu da biraz daha küçültelim biraz. yirmi dört yapalım mı? Hatta şurayı tıklayalım. Evet, şöyle yirmi dört. Evet, ideal yirmi dört. Şöyle yapalım. Şimdi ne yapacaktık? Resmi, e, arka plana atacaktık. Şöyle biraz daha. Evet. Resmi arka plana atmak için üzerine sağ tıklıyorum. En arkaya gönder diyorum. Bakın şu şekilde en arkaya göndermiş oldu. Şimdi bunu tıklıyorum. Şu yazıyı mesela arka, yazının da fontunu değiştirebilirim. Ee, nasıl yapacağım? Ee, daha doğrusu font derken arka planını. Buraya tıkladım. Şekil dolgusu. Buradan beğendiğim bir şekil dolgusu yapabilirim. Mesela arka planı ne olmasını istiyorsanız. Kendiniz belirleyebilirsiniz. Mesela şu olsun. Tamam. Ee, ardından mesela şekil ana hattını, hattını değiştirebilirsiniz. Yani bu çevresindeki, e, rengini değiştirebilirsiniz. Kırmızı olsun veya farklı font olsun yapabilirsiniz. Şimdi, e, resmin biraz daha görünmesini istiyorsanız mesela ne yapacağız? O zaman bunun üstüne sağ tıklıyorum. Şunun yazının üstünü. E, şekli biçimlenir diyorum. Dolgu kısmına geliyorum. Burada saydamlığını mesela yüzde yirmi beş yapalım. Bakalım olacak mı? Evet, şu şekilde bakın. Biraz daha görünmüş oldu. Yani arka planda görüyoruz. Mesela şu şekilde olabilir mesela. Bakın şu şekilde arka planda en azından görebiliyoruz. Şu şekilde. Evet. Mesela arka planda, arka plan resmini de görebiliyoruz. Şuraya bir şey de ekleyelim. Sagopa Kajmer kimdir şeklinde bir şey daha ekleyelim mesela. Metin kutusu diyelim, buraya ekleyeceğiz bir başlık. Şu şekilde Sagopa kimdir? Şöyle mesela. Ortalayalım. Şöyle biraz daha böyle anlamlı olsun. Büyütelim biraz daha. Şöyle biraz daha sığsın. Evet, şu şekilde. Mesela şuradan şekil dolgusu yapabiliriz. Mesela ne olsun? Şu renk olsun. Ee, beyaz olsun içi. Şuradan mesela. Şuradan da mesela büyütelim biraz. Şu şekilde mesela ekleyebiliriz. Evet, oldu mu? Evet. Beyaz olsun demiştik galiba. Evet, oldu gibi. Da büyütelim. Evet, şu şekilde mesela. Ekledik. Bu da tamam. Şimdi, e, devam edelim. Bu kısma bir video ekleyeceğiz diyelim. Şunları silelim. Buraya bir video eklemek istiyorsak isterseniz aynı şekilde bakın videom burada. Bunu isterseniz şöyle sürükle bırak mantığıyla buraya taşıyıp bırakabilirsiniz. Bakın şöyle getirirsiniz. Buradan köşelerinden tutup küçültebilirsiniz. Veya hani küçültemiyorsanız, anlamadıysanız şurada yükseklikler var. Bakın tıkladım. Burada yüksekliği var. İstersen mesela beş santim. İşte dediğiniz zaman otomatik olarak mesela küçültüyor şu şekilde. İşte santim, burada santim kısımları var. Küçültebilirsiniz yani. Veya ekle kısmından video bu cihaz masaüstü, video masaüstündeydi bu. Tıklıyorum. Tam olarak sığdırılmış bir şekilde videoyu, e, slayta eklemiş oluyor. Tamam.
Burası tamam. Şimdi bu kısma geçiyorum. beşinci slayta geçiyorum. Buraya müzik ekleyeceğim. Hatta şöyle yapalım. Bunları silelim. Müzik ekleyeceğiz. Müziğim neredeydi? Masa üstündeydi. Şöyle. Şu benim müziğim. Müziği getiriyorum buraya. Ekliyorum. Şöyle. Nereye eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Şu, şurada dursun. Tamam. Bir de hani bir de yazı da ekleyelim buraya. Şöyle olsun. Şu yazıyı da ekleyelim. Nereye? Buraya. Ekle. Metin kutusu. Şöyle geldi metin kutumuz. Şöyle. Hatta şöyle büyütelim biraz. Bazen köşeler uyumsuz olabilir. Onu artık kendiniz köşelerden tutup şey yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Tamam. Büyütelim biraz. otuz altı, yirmi. Evet. Şöyle iyi. Şunu da ekledik. Şuna bir resim de ekleyelim. Şu nasıl? Güzelmiş. Tamam, bunu da ekleyelim. Şöyle mesela ekledik. Tamam. Bunu da arka plana gönderelim. En arkaya gönder. Tamam. Şunu da mesela biraz değiştirelim. Neler yapabiliriz bununla? Hmm, şöyle mesela şekil dolgusunu şu yapabiliriz. Ee, üzerine sağ tıklayıp şekli biçimlendir diyelim. Saydamlığını yüzde elli yapsak. Evet, şu şekilde mesela oldu. Tamam. Ya, e, bizim müziğimiz de burada. Şöyle müziği de ekledik. Bir de en sona son olarak şöyle bir şey ekleyelim. Şuraya mesela izlediğiniz için için teşekkürler. Teşekkürler. Ekledik. üç nokta. Şunu silelim. Burayı tıkladım. Delete yaptım. Şunu ortaya aşağı doğru getirelim. Şöyle. Ee, biraz da büyütebiliriz aslında. Evet, güzel oldu. Şöyle bir alkış koyabiliriz mesela. Alkış resmi mesela. Alkış diyelim. Görseller. Hmm, şu nasılmış? Ya şu güzel mesela. Şöyle ekleyelim. Resmi, şöyle resmi farklı kaydet dedim. Sağ tıkladım. Masaüstü şöyle. Simge durumuna küçültelim. Buradan sürükle bırak mantığıyla buraya getirdik. Şu şekilde. Evet, eklemiş olduk. Tamam. Şimdi bir oynatalım bakalım ne oldu. Hatta şurayı da bir değiştirelim arkadaşlar. Şu arka plan, komple arka planı mesela değiştirebiliriz. Nasıl yapacağız bunu? Komple arka planı. Resmi buraya taşıp büyütecek miyiz? Hayır. Ee, bunun için şöyle yapacağız. Neredeydi? Tasarım kısmından bakın. Tasarım kısmında bu slayttayım. Arka planı biçimlendir diyorum. Bakın burayı. Burada düz dolgu var bakın. Şurada pencere açılıyor. Düz dolgu var. Şu anda düz hiçbir şey yok. Gradyan şu şekilde renkler var. Kendiniz buradan ayarlayabilirsiniz. Gradyan mesela işte kırmızı şu şekilde değişik renkler var. Ayarlarla oynayabilirsiniz. Çok da önemli değil yani. Şöyle mesela. Ya da resim veya doku dolgusu ekleyebilirsiniz. Eğer doku isterseniz burada dokular var. İşte dilediğiniz herhangi bir dokuyu ekleyebilirsiniz. Resim ekleyecekseniz Ekle kısmını seçiyorum. Dosyadan diyorum. Masa üstünde mesela şunu seçeceğim. Bunu çift tıklıyorum ve böylece komple e, arka plan belirlediğimiz e, fotoğraf oluyor arkadaşlar. Bu şekilde saydamlığını ayarlayabilirsiniz. Bak şurada saydamlık var. Ne yapacağız buradan? İşte yüzde kaç? Yüzde yirmi beş bakalım olacak mı? Yüzde yirmi. Ha, yüzde yirmi gayet ideal. Burası da tamam. Şimdi devam ediyorum. İsterseniz bakın sola kayan, sağa kayan, yukarı kayan diyor. Mesela bunları yukarı çekerseniz ya da sağa sola. O şekilde mesela resimleri aşağı doğru vesaire kaydırabilirsiniz. Hani oldu ya, sığmadı, bir şey oldu, yetmedi. Çözünürlükte sıkıntı yaptıysa bu kısımlarla oynayarak e, bu yön tuşları aşağı yukarı yön tuşlarıyla burayı ayarlayabilirsiniz. Tamam. E, bir de şunu ayarlayalım. Mesela şu e, yazıyı nasıl yapalım mesela? E, gidelim nereye bakalım. E, giriş kısmında var mı? Hatta şimdi çift tıklayalım. Biçim kısmı gelsin. Bakın çift, nereye tıklarsanız orayla ilgili işlem yapıyorsun. Yazıyı bu kısmını tık, tıkladım. İçini değil de şu köşelerden tümünü seçtim yani. Şuradan mesela beğendiğiniz bir tane mesela seçebilirsiniz. Şu şekilde mesela. İşte buradan metin dolgusunu kendiniz belirleyebilirsiniz. İşte mesela şu olsun. İşte ana hattını kendiniz seçebilirsiniz. Var mı mesela şu şekilde. Efekt koyabilirsiniz. Şurada değişik değişik bir sürü efekt var. Parlama vesaire mesela şöyle. İşte oldu mu? Evet oldu diyelim. Ee, başka ne var mesela? Gölge vesaire. Hatta tamamını seçelim de tek almasın. Mesela buradan şu şekilde mesela işte üç D seçenekler var mesela. üç boyutlu. Şöyle mesela. Şu şekilde büyütelim biraz. Şuradan büyüklüğünü ayarlayalım. Şöyle mesela. Şöyle. Sagopa Kajmer kimdir? Şu Kajmer üste gelsin. Tamam, şu şekilde. Bak şu şekilde oldu. Şimdi bir oynatalım kısaca. Şurayı e, tıklayarak slaytı oynatabilirsiniz veya F beşe basabilirsiniz. İkisi de aynı. Klavyeden F beş yaptığınızda veya burayı tıkladığınızda slide oynamaya başlar. Şu anda sadece tıklayarak, yani fareyle tıklayarak ya da e, bu sağ yön tuşuyla klavyeden sağ yön tuşunu tıklayarak geçiş yapıyoruz. Mesela tıkladım bu şekilde. Tıkladım. Tıkladım. Bir daha tıklarsam video oynayacak. Şu anda videoyu görüyorum. Tıkladım. Video oynadı. Tekrar tıklıyorum. Tekrar tıklıyorum. Bakın müzik çaldı. Çünkü müzik ikinci plandaydı. Tekrar tıklıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve slide bitiyor. En üstte gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi geçişleri yapalım arkadaşlar. Ee, şimdi ilk slide nasıl olsun? Dönüşüm. İkincisi soluklaşarak. Üçüncüsü süpürerek. Dördüncüsü iterek. Göster. Zaten tıkladığınız zaman ne olduğunu anlarsınız. Keserek. Şimdi oynatalım. Bak, soluklaşarak.
Bu şekilde. Bu şekilde dilediğiniz herhangi bir tane seçebilirsiniz. Mesela şunu ne vardı mesela? En çok kullanılan bu şekilde. Ya da perde olsun. Görüyorsunuz zaten yani hani burada hangi efektin ne işe yaradığını görebiliyorsunuz. Bu da tamam. Şimdi bir de ses olayı var. Mesela en sona mesela alkış ekleyelim. Nasıl yapacağız? Şuradan bakın buraya tıkladım. Ses yok kısmına geliyorum. Geçişler kısmında. Bak buraya tıkladım. Geçişler. Ses yok. Buradan işte mesela alkış sesi. Ekledim bakın. Bu site'e geldiğim zaman alkış otomatik olarak alkışlayacak. Şuradan başlayalım mesela. Geldi. Daha tıklamadım bir şeye. Şimdi tıklıyorum. Ha, pardon, müzik geldi. Şimdi tıklıyorum. Bu şekilde slide bittiği zaman alkış sesi gelecek. Mesela burada efekt yapabilirsiniz. Şunu tıklayayım. Şunu. Ses yok kısmına mesela bomba sesi. Şunu ekledim. Şimdi buradan oynatayım. Evet geldi. Şimdi tıklıyorum. Bakın bomba sesi geldi. Şeklinde mesela. Efekt ekleyebilirsiniz. Bu şekilde özelliği var. Şimdi videonun şöyle bir özelliği var. Video tıkladım. Ee, tabii video isterseniz tıklamadan da oynatabilirsiniz. Direkt bu slayta geçtiğinizde de oynatabilirsiniz veya işte siz tıkladıktan sonra da oynatabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi şu yazıyı da anlatayım. Yazıları. Mesela şu yazıları mesela e, nereden yapacaksınız? Animasyonlar kısmından. Mesela uçarak giriş. Şu şekilde mesela uçarak girecek. Resimden sonra mı yoksa resimde tıklandığınızda mı? Yani şöyle açayım. Bakın. Slide bu şekilde gelecek. Bir daha tıkladığınız zaman bu yazı gelecek. Eğer ne zaman gelmesini istiyorsanız buradan ayarlayacaksınız. Mesela bu yazının öncekiyle birlikte, yani resimle birlikte gelmesini istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Böylece oynattığınız zaman otomatik olarak geliyor. Bu şekilde gelecek. Bu şekilde gelecek. Yok eğer tıkladığımda derseniz o zaman tıklandığında seçip oynattığınızda bu şekilde gelecek. Yani tıkladınız bu şekilde geldi. Bir daha tıklama, tıkladığınızda bu yazı gelecek. Bu şekilde bir kullanımı bulunuyor. Bunu da belirtelim. Şimdi tekrar videoya geleyim ben. Şimdi video geldim. Eğer doğrudan mesela normalde oynattınız. Bir önceki kısımda tıkladığınız zaman bu sayfa geldi. Bir daha tıklattığınız zaman video oynayacak. Yok. Diğer slayttan sonra buraya geldiğinde otomatik oynasın derseniz burayı tıkladım. Bakın başlangıç kısmında ne diyorum? Buradan öncekiyle birlikte diyorum. Bunu seçtim. Şimdi bu slayttayım. Oynattım. Tamam, bu slide bitti diyelim. Tıklıyorum. Otomatik olarak bu slayta geçtiği zaman video oynamaya başlayacak bu şekilde. Bu tamamen size kalmış. Yani tıkladığınızda mı yoksa e, önceki e, slaytla birlikte mi seçeneği tamamen size kalmış. Bu müzik de öyle mesela. Bu slayta geçtiniz. En sonunda mesela biliyorsunuz oynuyor ama bu bunlarla beraber oynasın istiyorsanız, yani bu slide geldiğinde oynasın istiyorsanız şunu mesela öncekiyle birlikte yapacağım. Şimdi oynatıyorum bakın. Diyelim ki bu slayta geldiğiniz anda Otomatik olarak oynamaya başlayacak. Bu şekilde bir kullanımı bulunuyor. Ee, olabildiğince net bir şekilde açıklamaya çalışıyorum. Kafanız karışmasın. E, slaytımız hemen hemen tamam gibi. E, slaytlar arasında değişiklik yapabilirsiniz. Mesela slide eklediniz ya buraya diyelim. Mesela bunu alıp şu yukarıya taşıyabilirsiniz. Bunu alıp buraya taşıyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yani slaytlar arasında e, geçiş yapabilirsiniz. Acaba önceki hangisiydi falan demeye gerek yok. Buradan basılı tutup fareyle buraya, bunu buraya falan kendiniz taşıyabilirsiniz. Ve işlemimiz tamamlandı. Benim anlatacağım kısaca arkadaşlar böyle. Dediğim gibi ekle kısmından resim, müzik, video, tasarım kısmından. Bakın burada şablonlar da var. Onu da anlatayım. Hazır şablonlar var. Mesela şunlardan mesela beğendiğiniz bir tanesi tıklarsanız hepsini otomatik ekliyor bakın. Şöyle. İsterseniz bu şablonları da kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. C T R L Z'ye basıyorum. Geri alıyorum. Geçişlerde slaytlar arası geçişler. Yani hangi slaytın nasıl geçeceğini. Burayı tıkladınız. Buradan neyi seçtiyseniz o slayt o şekilde geçiş yapacak. Ee, animasyonlar dediği arkadaşlar işte bunlarla ilgili, yazılarla ilgili nasıl geçiş yapmasını istiyorsanız e, animasyonları kullanıyorsanız kullanıyorsunuz. Bu slayt gösterisi gözden geçir, görünüm. Bunlar çok işe yaramıyor. Yani sizin çok yardım kısmı çok işinize yaramıyor. Biçimse nereyi seçtiyseniz oranın biçim seçeneği var. Mesela bu resmi seçtiniz. Bu resmin biçim seçeneği var. İşte mesela tasarım e, kısımlarını buradan yapıyorsunuz. Mesela bu resmi tıkladım. İşte mesela yuvarlak olmasını istiyorum. İşte şöyle olmasını istiyorum. Örneğin mesela işte resim resim kenarlığı olmasın mesela bakın. Kenarlı ana hat yok dediğimde bu şekilde. Etrafındaki siyah kısım kalktı. Tekrar tıklıyorum. İşte kendiniz böyle hani e, bu zevkinize göre, beğeninize göre mesela tasarım şeyleri ekleyebilirsiniz. Mesela şu şekilde mesela bunu tıkladım. Bununla ilgili işlem yapacağım. Biçim kısmına geldim. Mesela şuradan şunu ekledim. E, hatta ana hattı olmasın. Ana hat yok ya da dolgusu olmasın diyelim. E, tabii beyazdı değil mi orası? Şöyle siyah yapalım. Şu şekilde mesela etrafını şey yapabiliyorsunuz. Yani diyorum, nereye tıklarsanız orayla ilgili işlem yapmış oluyorsunuz. Mesela burayla ilgili mesela bir şey yapalım. Ne var mesela? Şöyle kısım var. Renk olarak dediğim gibi değişik tonlar var. Şu şekilde. Böyle görsel olarak güzel bir slide yapabilirsiniz. Ee, kaydettiğiniz zaman da şu kısmı tıklayın. Otomatik kaydediyor. Zaten masa üstünde vardı. Eğer başka bir isimle kaydetmek istiyorsanız dosya, farklı kaydet. Bu bilgisayar masaüstü. Ardından masaüstünü seçeceğim. Buna yeni slide diyeceğim. Yeni slide ve enter dediğimde arkadaşlar masa üstünde yeni slide adı altında kaydetmiş olacak. Bakın yeni slide'ım bu. Şöyle bir şey daha hatırlatayım. Eğer e, müzik ve video eklediyseniz arkadaşlar e, başka yerde oynatacaksanız bu bilgisayar dışında diyelim, kendi bilgisayar dışında işte bir sınıfta vesaire. Bunu şöyle bir yeni bir klasör yapın. Şöyle masa üstünde. Hepsini atın.
Resimleri değil de sadece müzik, video beraber atın. Çünkü oynattığınız yerde müzik video çalmayacaktır. Ee, burada yani e, müzik ve video doğrudan slaytın içine gömülmüyor. Ama resimler gömülüyor. Bu yüzden e, müzik ve videoyu da götürmeniz gerekiyor. Yani flash belleğe, daha doğrusu klasörün içine bunu atıp işte, e, mesela sınıftaki bilgisayar atacaksanız yeni klasörü işte bir sınıf bilgisayarın e, masa üstüne atın. Bunlarla beraber, yani video ve e, müzikle beraber atın. O şekilde slayt oynatın. Aksi halde göstermeyecektir. Bunu da belirteyim. Tabii son olarak isterseniz bu hazırlamış olduğumuz slaytı hatta açalım. Ee, şey olarak, video olarak da kayıt edebilirsiniz. Mesela dosya, farklı kaydet. Bu bilgisayar masaüstü, yeni klasör. Ee, burada masaüstünü seçelim şöyle. Mesela şuradan e, şunu seçeceğiz. Kayıt türünden. M P E G dört video seçtim. Buna yeni videom diyelim. Yeni slide video. Slide video dedim ve kaydet diyorum. Böylece bunu ne yapacak? Bunu video formatında arkadaşlar kaydetmiş olacak. Yani normal video olarak kaydet edebiliyorsunuz slaytı. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın bu masa üstüne geldi. Ee, bu şekilde kullanımları bulunuyor. Ee, slayt hazırlamanın mantığı bu arkadaşlar. Nereye seçtiyseniz orayla ilgili işlem e, yapabiliyorsunuz. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, herhangi bir sorunuz varsa da bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bizlere destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.